Ne mutlu. Bu yol öyle bir kıymetli yol ki bu yolda olanlar ister fasık olsun, ister evliya olsun, ister deli olsun, ister veli olsun, ne olursa olsun. Hepsi azizdir ve makbuldür. Şahsından değil, yolun kıymetinden dolayı. Çünkü Şah Nakşibend Hazretleri'nin duası var. Ya Rabbi mutlak kavuşturucu bir yol ver bana. Ki bu yolda olanlar, bu büyükleri tanıyanlar mahrum kalmasınlar. Rahmetlik Allah rahmet eylesin Ziya Bey amca, mübareklerin kayınpederi. Buyurdular ki bir gün kardeşim bunlar, bu öyle bir yol ki mutlak kavuşturucudur. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşturucudur. Olabilir buyurdular. Dünyada kavuşamayabilir. Ölürken kavuşur buyurdular. Ölürken olmayabilir. Kabirde kavuşur buyurdular. Kabirde kavuşamayabilir. Mahşerde kavuşur buyurdular. Mahşerde olmayabilir ama sonu mutlak kavuşmaktır. Allah de. altı yüz sene evvel, beş yüz sene evvel, yedi yüz sene evvel benim işte Şah Nakşibend Hazretleri hayatında Cenab-ı Hakk'a çok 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 dua etmiş. Ya Rabbi demiş bak o zaman. Ya Rabbi demiş bu gençler bozuluyorlar. Yoldan çıkıyorlar. Namazlarını kılmıyorlar. Ne olacak bu insanların hali? Ya Rabbi sen bana, bize, bu yolda olanlara öyle bir hizmet nasip et ki bu hizmetimiz sebebiyle insanlar kurtulsunlar, rahat etsinler. Buyuruyor. Ve Allah Teala da bu büyüklere teveccüh diye bir nimet bahşediyor. Teveccüh diye bir nimet veriyor. Şah Nakşibend Hazretlerinden itibaren geliyor. Ve o teveccüh şu: seni sevdim. Dedi mi bu teveccüh oluyor. Git oyna artık. Oynatma da oyna. Öyle büyük bir nimet, öyle büyük bir devlet. Onun için mübarekler buyurdular ki bu büyükleri seven müşrik olmaz. Küfürden korunmuştur. İki, bid'at ehli olmaz. Üç, günahkar olabilir. Ama çok sopa var. Allah da çok sevdiklerini biraz dünyadaki burnu sürter. Onun için buyurdular, bir insan hasta olsa bilsin ki onun için bir nimettir, şifadır buyurdular. Sonuç, çünkü ahiret temizdir, temizlerin yeridir. İnsan temizliği demek, vücut temizliği demek değildir. İnsanın temizliği, kalp temizliği demektir. Kalbin temiz olması çok zordur. Bunun birçok yolları vardır. Yollardan bir tanesi işte biraz evvel söylediğim gibi ehli olsa tarikat olur, tarikata girer, kalbi temizlenir. Ama Efendi Hazretleri buyurmuşlar ki şu andan itibaren dünyada böyle bir şey aramayın, bulamazsınız, yok. Ama ruhları yok demek değildir. Fakat bu tarzda bir eğitim yok. Nerede yok? Hiçbir yerde yok.
Onun için o defteri kapatın. Peki başka ne yollar var? Namaz. Kalbi temizleyen unsurlardan bir tanesi. İki, sohbet.